Merhabalar, ben Bünyamin ve geçenlerden Öso beni aradı. Ve bana dedi ki pişt, mağazama bak. Ve ben dedim tamam. Ondan sonra bana gitti ve hesabını verdi. Çok teşekkür ederim. Ve ayıptır söylemesi, mağazası bokun gibiydi. Ve sonradan hesaptan çıktım. Sonuçta yapacak başka bir şeyim kalmamıştı. Fakat ansızın gözüm takvime takıldı. Allah Allah. 17 Ağustos. Dedim bu ne ya günlerden? Bir baktım Allah Perşembe lan, o ananı avradını. İyi dedim, sıçtık. Cuma günü video yetiştirmem lazım. Elimde herhangi bir fikir yok ve bu da bana pahalıya patlayacak. Bu yüzden ne söyledim ki pişt, hesabında video çekebilir miyim? O dedi ki Ranked girme ve VP harcama, ne yapıyorsan yap. Bir de RP'leri de harcama dedi. Ve ben dedim tamam. Ve evet, bugün sizlerle beraber Neso'nun hesabını inceliyoruz.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız bana çok fazla desteği dokunur ve eğer ki cumartesi günü videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Hesabın koleksiyon kısmına girdim. Gördüğünüz gibi fazla şey var. Yani benim hesabımdan daha fazla dizili olduğu net bu durumda. Şimdi bakıyoruz. İlk olarak Vandallar. Vandallarda 4 tane farklı güzel Vandalımız olduğunu görüyoruz. Yani adam akıllı Vandal denilecek türde. Birincisi Neptune Vandal. İki rengi de açık, azami seviyede. Champions Vandal azami seviyede. Azami seviyede Asil Vandal bütün renkleri aynı şekilde açık. Oni Vandal aynı şekilde bütün renkleri açık ve full level. Burada SF Vandal var de Battle Pass'ten ve normal Vandal'ımız var. Başka bir Vandal bulunmuyor. Phantom'lar. Phantom'da sadece güzel olarak, yani VP ile ilgisi olmayan olarak RGX'imiz var. Burada 3 tane Battle Pass, bir tane de standart Phantom'umuz var. Burada diğer skinlere gelelim hızlıca. Bıçaklar. Bıçaklarda tabii ki de birçok Battle Pass bıçağı var burada. Birçok dediğim 1, 2, 3 taneymiş lan. 3 tane Battle Pass bıçağı var. Asıl Karambit, Champions Kunai, Oni Katana, Semavi Yelpaze ve Yağmacı Karambit var. Ares'in de Oni Ares full ama tek rengi açık. Kaos'un başlangıcı operatörü var. Aynı şekilde yine iki tane Battle Pass skin'i var operatörlerde. Bu tam olarak geliştirilmemiş. VP'si yetmiyor maalesef. Oni Bulldog yine tam Başka Anomaly Spectre'si var. Yine full ve bir rengi de açık aynı şekilde gördüğünüz gibi. Ondan sonra Seri Tetik Şerif. Full. Renkleri açık değil. Yağmacı Ghost var. Bir rengi açık ve full. Ejder Frenzy onun deyimiyle. Necmi. Renkleri full ve bütün azami seviyeye gelmiş durumda. Diğer silahlarında ise yine Battle Pass skinleri var. İlk olarak bıçağa bakıyorum. Bıçak yani. En iyi bıçaklardan bir tanesi olabilir. 5350 VP. Bunu Neso setle beraber aldı. Bu sete ben de yardım ettim hatırlıyorum.
Kanka E'ne basıp can ver bize yeter.
Ne kadar yardım ettim hiçbir yani hatırlamıyorum.
Bak gece.
Fakat yardım ettim. Net yani net bir şekilde yardım ettim abi. Kapalı bir şekilde tutuyor ki şeyi ve inanılmaz güzel bir sesi var. Şimdi ben ilk el normalde Jett'te Frenzy oynamam.
Abinin yanında harca abi.
Fakat Frenzy'miz var bari. Bari Frenzy oynayalım o zaman. Hatta hafifle alacağım kendisi için. Onun da Frenzy'si varmış.
Spike düştü. Spike bende. Spike düştü. Kaptım. Spike düştü.
Kanka alsana oğlum.
Acıdı mı?
Ne yapıyor oğlum o?
Spike burada. Görüş kısıtlanıyor. Dikkat. Görüşürüz. Spike bende.
Kanka.
İyi denemeydi.
Can var mı? Can var mı?
Senin için.
Teşekkürler.
Ah, bir düşman kaldı. Spike aldım.
Neden daha doğrusu yapmadı denebilir.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Şimdi burada Oni Bulldog var. Sesi çok mükemmel ilk olarak ve
Biri bunu alabilir mi?
Vandal'ın sesiyle herhangi bir bağlantısı yok, onu söyleyeyim. Hani Vandal'la yakından uzaktan alakası yok Bulldog'un sesinin.
Teşekkür ederim.
Daha tok bir sesi var ve Bulldog bence inanılmaz yarıyor yani.
Biraz daha mı?
Çok güzel oluyor. Burada da artık Eko değilim. Koşmak istiyorum şu an.
Senin için daha bitmedi.
Teşekkürler.
İyiymiş. Hadi hadi hadi.
Bunda Reyna var, öldü.
A'da düşman var. Alın size. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Şurada.
Can ver adama can.
Yazık oldu. İndi.
Evet, sonunda bir kill aldım. Teşekkür ederim Sage. Beni kurtardın.
Yerde kal.
Ne yaptığı hakkında herhangi bir fikrim yok. İki tane çanak var. İki tane burada var.
Görüş kısıtlanıyor.
Tamam, ikisi de burada.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Hay sana. Ultimiz var. Bir belki oyun çıkartabiliriz. Sesi inanılmaz güzel abi.
Bakın şimdi.
Ha? Oğlum bu fazla büyük lan. Ha bu arada yelpaze ile FF yazabiliyorsun. Bu da Avaz yelpazesi olan Mire'den. Fazla büyük şu an yelpazenin boyutu, anlamadım.
Bir düşman kaldı.
Sen mi beni geçecektin? Git başımdan.
Oy!
Adam hamamda mı?
Yavaşsın.
İkinci killimizi de çıkardık.
3.
Altında. Ha orada bir yerde olacak.
Bir düşman kaldı. 4. Ayakta kalan son
Burada zaten evladı. Oğlum adamlar nerede?
110 vurdum. Ha, aldım.
Oğlum eşek misin lan sen?
Ayakta kalan
Ölmedi mi lan? Ölmedi mi?
4 tane ayak.
Hadi hadi hadi.
Tek tabanca.
Yeniyordun beni.
Av başladı.
Hadi.
Git. Kim attı?
Ben de kör oldum, görmedim.
Bir düşman kaldı.
Ben adam TP'den açtı sanıyorum ultiyi ama. Bir baktım önümde canlandı ya.
Öldürüldü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bye bye.
Çekilin yoldan.
Ne görecekler? Görüşürüz. Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçan.
Ya ya.
Nice sana.
Bıktım.
Ultim hazır. Ya kusura bakma yakışıklı.
Yani böyle geçiş animasyonu. Bu da silahımızı.
Bir düşman kaldı.
Eğilme.
Burada kuralları ben koyarım.
Ayakta kalan son.
Çam. Yağmacı. Karanlık. Şimdi tek takıldığım şey şu. Aynen. Şu abi. Tek takıldığım şey gerçekten şu. Şu parmak. Şu parmağa bakar mısın? Başka bir şey takılmadım bu silahta.
Biri gitti.
Da Champions şey var. Vandal bak. Hop.
Orada.
İzliyor musun?
Yardım edin.
Bak.
Geliyorum.
Şarkı çalıyor. Ve bunda görsel bug var. Hop.
Körünü at tam oraya.
Şöyle Bu normal değil. Ha, bu normal.
Phoenix kanka vurur musun şunu?
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Evet, FF yazabiliyoruz.
Av başladı.
Al sana panzehir.
Allah senin cezanı versin.
Bıçak bıçak bıçak. Gel bakın da.
Enseledim.
Ey!
Biri var mı burada?
Ne anlatıyorsun sen?
Hiç var mı? Gel Jet gel.
Kalkanım yok.
Gel baba gel, ben önden yürüyeyim gel.
Sıradaki gelsin.
Gel.
Ya reis kanka onu nasıl öldün?
Aşağıda.
Düşman yerde.
Spike yerleştirildi.
A gel A A A.
Kendini
Evet. Ses de verdik.
Spike aldım.
Bıçağına. Aga be. 4 ve 1 hadi.
Spike yerinde.
Altın 1500 lira.
Helal.
1500 lira hadi ele aldım.
Oy. Çözüyor.
146 vurmuşum lan. JT.
CT mi?
Ha.
Işınlayıcı hazır.
İndi.
Sağda.
Gayet uygun.
Lan.
Hah burada.
Adam yeri.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi. Hadi yoluna.
Gördüm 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 gördüm. Aga nasıl ya? Of.
Elveda. Hiç sanmıyorum. Etti 3.
Ey! Sıçtık.
Daha fazla yaralama. Ben sevmedim seni.